Efendim, halis bir hizmet yapabilmek için Hazreti Üstad'ın şartlarından dolayı mı insanlardan kaçılmıştır, yoksa bu zamanda da kaçmak lazım mı?
Her zaman kaçmak lazım. Daima çoklukta biri yaşamak lazım geliyor. Çokluk içinde olsan bile mutlaka tek olarak yaşaman lazım geliyor. Daima. İnsanlardan ayrı tek başına huzur bulamayanın maneviyat hayatı olmaz. Bu şeyde bir adaptandır. Münzevi bir kimsenin sadakatine başka delil aranmaz diyorlar. Münzevi demek, lüzumsuz malayani şeyleri terk etmek demektir. İnsanı ter, insanları terk etmek değil. Boş şeyleri terk etmek. Yani insanlarla mal, mülk, siyaset, şu, bu bilmem ne gibi meseleleri uzaklaştırmak kendisinden. Gidin başka yerde halledin o işleri. Ehliyle ahiret mesailinde bulunmak. Yani münzevi demek hiç kimseyi yanına sokmamak demek değildir. Ee, Rabbani hizmetlerde bulunmaktır yani. Rabbani hizmetlerde bulunmak. Ama ne olursa olsun mutlaka tek yaşamak. Bu kaide hiçbir zaman bozulmaz. Bu kaideyi, bu bir, biraz da fıtrat meselesidir yani. Bu kaideyi tatbik edemeyen çok zorlanır bu yollarda. Evet.
Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım.
İmam Rabbani Hazretleri bir halifesine mektup yazmış. Diyor ki, ders almak için sana gelen bir kimseyi seni parçalamaya gelen bir canavar gibi göreceksin diyor. Yani onunla ferahlanmak. Elhamdülillah işte o kadar. Onlar da geldi, bunlar da geldi, öbürleri de geldi. Bunların işin hakikatiyle alakası yoktur.
Biz yapmamız lazım geleni yaparız. Hiç kimse olmasa namaz kılmayacak mısın? Oruç tutmayacak mısınız? Zekat vermeyecek misiniz? Bu zaman için bunlar kadar elzem Risale-i Nur hizmetidir. Cihat farz-ı ayn olmuştur yani. Cihat farz-ı ayn olmuştur. Cihatta, cihadın tarzı, şekli hakkında içtihat lazım gelir. İşte arkadaşım birisi geldi, ben Suriye'ye gidip e, harbe iştirak etmek istiyorum. Olabilir. Çeçenistan'a gitmek isteyenler oldu. Afganistan'a gitmek isteyenler oldu. Bize haber verdiler. Fetva istedim. Ben fetva veremem. Ben fetva gücüm yok dedim. Ama bana, bana sorarsanız cihadın en büyüğü Türkiye'de cereyan ediyor. İşin başı bura. Buradaki harekete kuvvet verin. Risale-i Nur hizmetine girin. İşin başı buradır yani. Bana sorarsanız. Cihadın tarzı hakkında herkes kendi kafasına göre bir cihat tarzı tespit etmemeli. Şimdi mesela Türkiye'de Allah razı olsun herkes bir dini hizmetlerde bulunuyor. Yani herkesin niyeti Allah'ın dinine hizmet etmek. Yani kimsenin bir sui niyeti yok. Ama kendine göre bir hizmet tarzı tutturuyor. Yani faraza başımdan geçen bir hadise. Bir camiye gittik, namaz kıldık. Namazdan sonra birisi elinde torba, yani onun beş altı kişi safların arasına girdiler, para topluyorlar. Para da dolar vereceksin. Türk parası da kabul etmiyor. O zaman para, Türk parası çok zayıf. Dolar topluyorlar. Şimdi bu alıp babasının şeyine harcamayacak yani. Hani babasının malına mülküne harcamayacak. Kendi çoluk çocuğuna da harcamayacak. Bundan eminim. Hizmete verecek. Yani ya kurs yapacak, ya bina yapacak, ya işte ne bileyim çocuk okutacak, bir şey yapacak yani. Bu bir tarzdır. Bu bir tarzdır. O da öyle içtihat etmiş. O da öyle bir yol çizmiş kendine. Acaba zamanımızda matlub olan hizmet tarzı, yani e, sahip çıkılacak Rabbimizin, e, Rabbimizin rızasına uygun hizmet tarzı hangisidir? Zamanımıza mahsus olarak. Şimdi neye benziyor? Mesela e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında Efendimiz diyor ki sefere e, asker toplanıyor. Sancak diktiler, sefere asker toplanıyor. Birisi habire namaz kılıyor orada.
Habire namaz kılıyor. O kendine göre en iyi şey namaz kılmaktır diyor. Onun isteğine göre değil, Resulullah'ın isteğine göre yapılırsa matlub var, makbuliyet vardır. Matlub vaziyet odur. Matlub vaziyet odur. Zamanımızda herkes bir şey söylüyor. Kimseye bir şey söyleyecek halimiz yok. Yani illa tek doğru budur demiyoruz. Ama biz Bediüzzaman içtihadı üzere hizmetin ehemmiyetli olduğuna inanıyoruz. Kendimize alakadar eden bir ha.
Bir birlik gerekmez mi burada? Yani?
Birliği Allah temin edecek. Ne yapacaksın? Birliği nasıl temin edeceksin?
Yani
Herkes kendine göre bir içtihat yap, içtihatta bulunmuş.
bu bu tarikatlar şeyler arasında bir tek seslilik zor mu?
İnşallah olur, bir gün olur. Ama biz kendimiz işimize bakarız. İnşallah bir gün olur. Mesele orada şudur, sen hazır ol ona. Bir gün birisi bana çok ısrar etti. İşte filanca zatı gidip bir görün. İsterseniz ben delalet edeyim, isterse şey yapayım. Birkaç gün öyle e, araya laf karıştırdım. Nihayet bir gün çok sıkıştırdı. Arabada gidiyoruz. Dedim kağıt var mı? Beyaz kağıt var mı dedim. Dediler var. Verin bir tane dedim. Verdiler. O arkadaşa verdim. Altını imzaladım. Müslim Gündüz. Altını imzaladım, verdim. Dedim istediğin yerde, istediğin şartlarla istedikleri hizmete razıyım. Al bunu götür. Kime veriyorsan ver. Kabul ederlerse. Daha hala bana getirecek o boş kağıdın üstünü. Yani bir vaziyet olmuş ki bu vaziyeti artık e, düzelteyim demek de ayrı bir fitne oluyor. O da ayrı bir şey oluyor. Yani ayrı bir ayrı bir meşgale çıkarıyor. Ayrı bir fitne oluyor o. Herkes kendi işinde, gücünde, hizmetine devam edecek. Öbürünün aleyhinde olmayacak. Gıybetini yapmayacak, iftira etmeyecek. Bu böyledir. Bu böyle. Evet. Tecrübeler bu. altmış senedir bu işin içerisindeyim. Tecrübe bu. Herkes kendi işine meşgul olacak. Yapılacak şey kimse kimsenin aleyhinde bulunmasın. Fitnenin önüne geçelim. Gıybet yapmasın, iftira etmesin, yolunu kesmesin. İşte şurada bir hizmet oluyor. Ee, yola adam koyuyorlar. Sen nereye gidiyorsun? Filanca yere. Sen deli mi oldun ya? Oraya gidilir mi? Bunlar bugün burada yaşanan şeyler. Bu gibi şeyleri yapmamak lazım. Kim olursa olsun Allah yolunda hizmet ediyorsa etsin. Yani yardımcı olmak lazım. Elinden gelmiyorsa engel olma.